Evet abi, Medieval Dynasty'de en son nerede kalmıştık? En son görevlerimizi yapmıştık. Arkaya da bir tarla atmıştık. Evet, sıcaklık diyor. Farkındayım hocam. Sağlığımı kaybetmeye başlayacağım çünkü hava soğuk. En son bir tarla işine giriştik. Abi ben şuradan bir gireyim, gözünü seveyim ya. Şu kazanı bir yak. Ulan bu kış patlıyor gibiyiz biz. Neden? Ne sıcak tutacak kıyafetimiz var ne de yemeğimiz var. Hiçbir şeyimiz yok. Bizimkiler çalışmak istiyor. Malzemeleri yok. Vallahi çanta manta demir ok filan. Üzerimde bir tane et var. Kürküm derim vardı benim de. Kıyafet basacak bir durum yok sanırım değil mi bizde şu anda? Kar topu. Ben ne diyorum, bu ne diyor ya. Boktan bir görevi çözmüştük. Malzeme taşıma görevi vardı. Şimdi bina sınırımız arttı. Yani gıda deposu atmam lazım. Burada terzi var mı abi? Dikim evi var da 20 diyor lan. Bizim daha 100 olması gerekiyormuş teknolojinin. Görev gelmeden de evlenmemek gerekiyormuş. Oyun patlıyormuş o zaman. O yüzden evlenmeyeceğim. Görev geldiği zaman evlenirim ben. Vallahi gıda deposunu atacağız. Direkt buraya da atılıyor. Enteresan buraya atılması. Nereye atayım? Tam şuraya atarım o zaman. Vallahi baltam var mıydı benim üzerimde? Baltam da yok ki. Bir balta craftlayabilir misin? Onu da craftlayamıyor. Çubuk yok. Taş yok. Hava soğuk. Şu anda bir sıkıntıların içerisindeyiz. Karga git lan şuradan. Git belanı benden bulma bak. Bana bir balta ver. Hatta daha fazla olan. Bende zaten demir balta yok muydu ya? Dur bakayım, aynen demir baltayı 5'e koymuşum ben. Şunları kaldırsak da bir gıda deposu atsak. Küreğim nerede? Küreğim. Çapa bu. Küreği çapanın yerine koy bakayım. Şunları temizle. Üşüme üşüme. Vallahi gıda deposu şart diye atıyoruz şu anda da. Şöyle bir yapıştır bakalım. Avcı kulübesinden bu arada ok falan basabiliyormuşuz. Adamdan bu arada ciddi bir üşüme sesi geliyor. Ciddi üşüme sesi de neyse. Abi benim bu sorunu çözmem lazım şu anda ya. Vallahi o kıyafet satan yer şurasıydı. Bunu da diğer tüccarlara, köylülere sorup öğrenebiliyormuşuz. Şurada kıyafet satılıyordu. Parayı bulup da oraya kıyafet almaya gitmem lazım. Şurada bol bol kütük var. Artık ev atma konusunda çok bir sıkıntımız yok da. Bir takım yemek sıkıntıları var. Tezgah. Yayı basamıyorum ki ben. Taslak kilidi açılmadı diyor. Taslak kilidini şuradan mı açıyorduk ya? Yayı yüze açıyormuşuz. Taş mızrak var. Taş ok var. Kuş tuzağı. Bunların hepsini açmak lazım aslında da. Un mun var. Atölyede ha bu kaseleri, sepetleri falan buradan açıyoruz. Daha sonra basıyoruz. Satırsak ne kadar para gelir? Valla bir kovayı aç bakayım abi. Belki kovayı açıp satma işlemleri yapabiliriz. Sen ne yapıyorsun? Nereden buldun lan onu? Üstünde kapşonlu bir şey giymişsin. Burada et toplanmış da bunda bıçak lazım ya. Bıçak craftlayabiliyor muyum? Taş olsa craftlayayım. Abi ben bir balta craftlayayım 2 tane. Bir de taş bıçak yapayım da şunlara vereyim ya. Hayır, yemeği nereden bulacağız onu bilmiyorum şu anda. Avcıya vereceğim. Avcı artık kışın gidecek, avlanacak. Hayvanlar da kışın ölmüyor ya. Bu soğuklardan falan bir şey olmaz ya. İda'dan Unighost'un tırpanını al diye bir hikayeye Gelmiş de şu an hikaye yapacak yerlerim ağrıyor. Şuraya gelip şu iki bıçağı buraya bırakmam lazım. Nerede bıçaklar? Su dolu kova. Kova 30'a mı satılıyor ya? Bıçakla aynı paraya satılıyorsa hiç kova yapmakla aslında uğraşmayabilirim yani. Bana şöyle bir 1000, 2000 hatta bir 2000 sikke lazım. Hocam şuraya da iki tane balta koy. Tamam, bunlar çalışsınlar. Şuradan da bana kütük ver. Hepsini taşıyamayacaksın zaten de bir 14 tane taşıyabilir misin? Taşırsın, güzel. Çubuk da ver o zaman diyeceğim, bir tane çubuk varmış. Buraya gıda deposunu niye atıyorsam şu anda başka önceliklerim varken. Üstüme ağaç devrildi, daha yeni canım da azaldı. Yerden de bitki mitki toplayıp onları craftlıyormuşuz ilaç yapmak için de craft ekranı nerede onu bilemedim. Oo, bu bina birazcık yorar bizi ama ya. Çok malzeme istiyor burası. Önceliklerine bak Sinan, önceliklerine bak. Önce para kazan. Üstüne bir üst baş kıyafeti al. Değil mi? Bak bu tezgahtan kova ne istiyor? İki tane kalas istiyor. Tövbe yarabbim. İki kalas istemezsin ama. Kovanın fiyatını merak ettim.
Friend. Goodbye.
Goodbye kardeşim. Sal bana burayı. Yakmalık odun değil, kalas için kütük gerekiyormuş. Bakalım. Bas bir tane daha. Üzerimde 4 tane oldu. Hadi bir tane daha bas. 6 olsun. Ahır, gıda depolama ve kuyu inşa etmemi istiyor zaten de ben ne yapacaktım ha şuradan. Kova craftla bakayım. Kovanın fiyatı ne olacak? Biraz uzun mu sürüyor ama craftlama? Evet, şuradan bakalım. Kovamız üzerimize gelmiştir. Fiyatı 30 diyor abi. Taş bıçak kadar iyi değil fiyat. Taş bıçak basar basar satarım daha iyi ya. O da ne istiyordu benden? Çubuk istiyor. Hatta ben bana o kıyafeti satacak olan kişi var ya, onun yanına gideyim. Onun yanında takılırım. Orada ne kadar para gerekiyorsa etraftan bıçak yapar yapar onda takas usulüyle anlaşırım. Şimdi çubuk topluyorum. Çünkü şu gıda deposunu yapayım da benimkiler sonra ağlamasın yemek yok diye. Topladıklarını gıda deposuna götürsünler. Abi çubuk böyle toplanmaz yalnız var ya. Çubuk denk geldikçe toplanır. Bir bakarsın elinde bir sürü olmuş. Sağ kalımım level atlamış. Adam çok titriyor, beni de üzüyor ya. Dur şu levelim nerede atlamış, neye vereyim bakalım. Sıcaklığa direnç %2 diyor. Zehre karşı direnç var. Gözlem modunu bunu açtık. Sağlık puanını artsın diyor. Gıda ve su %10 daha az, daha yavaş azalır diyor. He, bunu ver ya. Ondan sonra atlet açılıyor. Hareket ederken takat %10 daha yavaş azalıyormuş. Şuralara bir vuralım. Bayağı bir kütük lazım bize. Tamamdır. Burayı inşa ettiğim zaman gıda deposu gelmiş oldu. Şimdi yemekleri buraya taşıyacaklar. Ve artık yemeğimiz yok diye ağlamayacaklar. Aynen öyle yaptılar. Hocam ben gideyim o zaman ya. Vallahi üzerimde ne kadar ağırlık var. Bu sağ kalımda bir beceri daha harcayabiliyormuşum. Şunu açayım abi. Koşarken takatim daha yavaş düşsün. 38 kilo var üzerimde. Buğday var 8 tane. Şunları filan. Bunları aslında gıda deposuna bırakayım. Şu meşaleyi bırakayım. Yarım kilo yarım kilo. Kürk pelerin mi? Kürklü pelerin. Bunu giyebiliyor muyum lan? Kürklü pelerini giydim. Vallahi sıcaklık soğukluk sorunu biraz geçti gibi duruyor. Şuraya da şu buğdayları filan bırakayım. Su dolu kovayı bırak. Tamam, güzel.
Köyü biraz adam ettik. Biraz adam ettik. Çok etmedik ama biraz ettik. Kuyu atmam gerekiyor, onun farkındayım ya. Kuyuyu da şöyle merkeze bir yere atabilirim. Arazi engebeli değil hocam. Arazi gerçekten engebeli değil. Hafif çapraz atılıyorsun ya, çok gıcıksın. Ulan zaten burada bir kuyu vardı, ben yıktım lan bunu. Şuraya at bunu, tamam mı? Ondan sonra çiftlikte ahır var. Ahır yapmamı istiyor oyun. Oyun artık senin istediklerine bakmayacağım. Bana para lazım. Para istiyorum ben, para. Şunun arkasını inşa edeceğiz. Sen çalış bakalım orada. Para içinde taş lazım. Çubuk lazım. Bıçak yapmak lazım. Şu an maalesef buradan para kıracağız gibi duruyor. Ben de isterdim güzel şeyler üretelim, paraları kıralım ama. Bir de benim üretimimin gelişmesi gerekiyor abi. Nereden? Bakayım bir. Valla zanaat düşük. Onun bir gelişmesi lazım ki kıyafet falan kendim craftlayabileyim. O tarz şeyleri kendimiz craftlayana kadar biraz sıkıntılar yaşayarak devam edeceğiz hayatımıza. Yemek de lazım. Yemek de yok. İşte en kötü satın almamız lazım. Onun için de para lazım. Daha çok para eden bir şey var mı bilmiyorum. Bu ne lan, buğday biraz falan varmış burada. Kumaş pantolon. Benim pantolondan iyi mi hocam? Kumaş pantolon diyor. Bende ne varmış? Rasimir'in uzun çorabı. Oğlum pantolonum yok muymuş lan benim? Alt tarafım çıplak mı geziyordum bugüne kadar? Tamam ya, sıcaklık sorununu çözdük gibi. Kış iyice vurduğunda bir takım sıkıntılara gireriz. Ona da o zaman bakalım ya. Bu kadar öngörülü geleceğe dair planlar yapan birisi olamam. Hocam şunları toplu craftla diye bir şey yok mu? Daha fazla üret. Üretebildiğin kadar üret. 9 tane. 45 saniye bekleyecek miyim ben şimdi? Güzel, 9 tane craftladı. Hepsini aslında 30'dan versek 270 yapar abi. Yine temiz para ha. Bu arada eğer videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Akşamları da yayın açıyoruz YouTube'da. Saat 9-9.15 gibi. Yayına gelirseniz de beraber eğlenebiliriz. Şimdi hocam bana 2 tane daha yap. Niye çubuğum mu bitti? Niye basamıyorsun şu anda? Çubuk yok. 5 çubuk mu harcıyordun lan sen? İyi harcıyormuşsun ha. Tamam. Kaç tane üretebiliyorsun? 10 tane daha üret. Bunun bitmesini beklerken bu arada alakasız Last of Us dizisini izliyorum. Bayağı da sevdim. Yağ gibi akıyor. Oyunun hikayesini bilseniz de yine de dizi güzel gidiyor. Öyle alakası söyleyeyim dedim. 21 tane bıçak var. Gideyim de şunları bir satayım bakalım. Valla normalde yerde bitkiler falan vardı. Artık kış geldiği için onlar da yok herhalde. Kendimizi iyileştiremeyeceğiz yani. Merhabalar, merhabalar. Yeni insan geliyor mu buralara? Benim susuz kalmışım be. Bakayım, diplomasi iyi diyor. Balıkçılığım iyi diyor. Sen ne diyorsun abla? Bakacağız, bakacağız. Hepinize bakacağız. Selamun aleyküm kardeş.
How is life treating you? Best goods in the valley.
Sattığın sus. Sattığın mallara bir bakayım. Valla ben yolda alakasız bu arada ne bul? Bira mı buldun? Taş bıçağı 28'den alıyormuş. Hepsini satsam 588 temiz. Harbi temiz para. Buğday birası bulmuştum 2 tane. İkisini satsam 364. Bira şişesini sat.
Have a good day.
Eyvallah kardeş. Paramız kaç oldu ya? 1180. Para iyi arttı bu arada. Ya bıçak işi de fena değil. Biraz kışa hazırlıkla geçirmek istiyordum ama şuradan bir suyumu içeyim. Bak ayaklarımı suya soktum ya. Of, şimdi ayaklar bir donar var ya kışın.
Aktar kulübesi açıldı. Aha. Şifalı şeyleri oradan yapacağız galiba. Bizimkilerin bu arada morali bozuk mu onu bir görmem lazım ya. Yok, keyifleri iyi. Keyifleri iyi, hatta artıyor. Aktar kulübesi açılmış ve anlık şifa iksiri gibi şeyler geldi. Tabi bunları 250'ye açıyormuşuz. Sıcaklık iksiri, güç iksiri. Valla buralarda fena değil. Ahırda un ve sıva var. Mutfaktaysa, mutfak da açıldıysa mutfağı da açayım ya. Salçalı et, lapa, un çorbası. İşte bize böyle şeyler lazım. Şu an deli gibi taş topluyorum etraftan. Karakter de niyeyse bir acıkmıyor ha. Kışın diye mi acaba? Abi şimdi kaç tane basabiliyorsun? 16 tane daha bas bakalım. Bugün para kazanalım, ne yapalım? Şu an 16 tane bıçak var bende. Onu bir düz bir 20 yapalım ya. Ne diyorsun? 17 oldu şimdi. Reis sana bıçak lazımdır. 20 tane daha verdim. Paramı 1745 yaptım.
Have a good day.
Bir de burada Unigost'un bir görevi varmış ya. İda'dan tırpanını mı alacakmışım? Neymiş? Gideyim de alayım bari. İda merhabalar ablacım. Şöyle yanına oturayım. Oturunca seninle konuşamıyoruz. Tamam, ayağa kalkayım o zaman. Merhaba, daha önce tanışmış mıydık diyor. Merhaba İda. Unigost'un tırpanı için gelmiştim. Yürüyüşe çık be evlat. Bileğimin hakkıyla kazandım işte. Kazandın mı? Ha, yılana bak sen. Demek söylemedi sana. Şimdi anlaşıldı. Ne dediğini anlamıyorum. Benden tek istediği şey tırpanını ona geri götürmemdi. Artık benim tırpanım. Tamam, sakin ol. Tırpanını getirmek için ne yapabilirim? Benden satın alabilirsin ya da istersen bahse girebiliriz. Para harcayamam şu anda. Ne bahsi lan? Aynısı yüzünden Unigost tüm parasını ve tırpanını kaybetmişti. Bu bilmeceler oyunu yok mu? Gayet basit. Sana 3 bilmece soracağım. Sen de onlara doğru cevaplamak zorundasın. Tek bir hatanda oyun biter ama kazanırsan tırpan senindir. Abla götüm donuyor soğuktan. Boğazımdan bugün bir lokma geçmedi. Oyununa moyununa tokadı vururum şimdi ha. Kaybedersem ne olacak? Bu sefer sana çok yüklenmeyeceğim. Bana kaybedersen bir şey vermeyeceksin ama tırpanı ücretsiz olarak alma şansını kaybedeceksin. Tamam, yolla bilmeceni hadi. Adını söyler söylemez ortadan kaybolan şey nedir? Bir de altı şıklı, sınava bak ağzına. Toz, ağaç, rüzgar, sessizlik. Adını söyler söylemez ortadan kaybolan şey. Sessizlik dersin kaybolur. Sessizlik. Doğru. Sıradaki gelsin mi? Soruyorum. Beni beslersen yaşarım ama içecek bir şey verirsen ölürüm. Neyim ben? At değil, gölge değil, ateş. Müzik, sefalet, bağımsızlık. Ateş lan bu. Oho, sen baya Ulu Kale muhafızından bile daha iyiymişsin. Ulu Kale muhafızı kim abi? Unigost mu? Bunu cebimden çıkarırım. Peki bu son görevi yapabilecek misin? Dikkatlice dinle bak. Uçabilirim ama kanatlarım yok. Ağlarım ama gözlerim yok. Nereye gidersem gideyim karanlık peşimden gelir. Bil bakalım neyim? Uçabilirim ama kanatlarım yok. Ağlarım ama gözlerim yok. Karganın kanadı var. Bulut. Ağlarım gözlerim yok dediğimde bulut olduğunu bildim. Ulan amma zekisin ha. Tebrikler. Yaşlı bir adamın paslı tırpanını kazandı. Bu ödülü başka yerde bulamazsın ha. Oyun için teşekkürler. Eğlendim bayağı. Kendine iyi bak dedim. Tırpanı Unigost'a götüreyim. Lan şimdi soğuk sudan geçince adam donuyor mu acaba ya? Şu köprüden gideyim bari, belli olmaz. Unigost yine uyumuştur. Gideyim de bir uyandırayım. Bu ne lan, yolun kenarında bir şey duruyor. 15 sikke.
Birisi orada nefesleneyim ya da köye gideyim diye çantasını bırakmış. Anında yürüttük, görüyor musun? Bırakmayacaksın ha böyle. Ben çantamı bırakıyor muyum? Ne yapıyorsunuz lan? Soyguncular sizi. Unighost. Vallahi vallahi odana girdim. Kalk lan. Kalk. Tırpanını getirdim. Harika, sıkıntı çıktı mı? Hiç de bile. Aferin sana. Yeni havadisler var. Sembor seni arıyor. Komik gözler ve aptal surat hakkında sorular sorduğunu söylemişlerdi bana. Bu aşağılamayı daha fazla uzatmadan gidip onu bulacağım dedi. Sembor işkenceciymiş. O yüzden çok ona laf edemiyorum ama. Bir ara tersime gelirse falan dayağımı yer. Şu kuyuyu inşa ederim şimdi. Ondan önce şu gıda deposuna bir bakayım. 6 tane et varmış abi. Versene bütün etleri. Yemek yok lan köyde. Etlerin tamamını pişir. Etleri de bir ye bakalım. Uyuyup da zaman da harcamak istemiyorum. O yüzden iyice zifiri karanlık olup oyun beni sabaha atana kadar inşaat yapayım bari. Hasır yetmeyecek mi lan yoksa? Ha, buraya yeter hasır, buraya yeter. Hasırım da azalmış ya. Kışa hazırlık da sıfır yemin ediyorum. Tamam. Kuyuyu inşa ettik. Kuyudan siz su çekiyor musunuz lan? Şu arkada da bir tane daha tarla vardı. Şuraya görev icabı attığım bir tarla vardı abi. O tarlayı yok etmek istiyorum. Neredeydi o? Şu. Şimdi şu geliştirmelerden almamız gereken bir geliştirme var mı? Oturma kütüğü ne işe yarıyor? Mobilya. Bunlar hep estetik şeyler mi kazandırıyor abi? Gerek yok. Bir tür mobilya, küçük kapasiteli. Bunu peki attığım zaman mesela kaynak deposuna. Bizimkiler de bunu gidip dolduruyor mu yoksa sadece bana mı ait? Köylüler tarafından kullanılabiliyormuş bak kütük tezgah. Dur bakayım bir dakika. Aktar kulübesi geldi. Balıkçılıkla ilgili şey gelmedi daha. Çiftçilikle ilgili ahır var orada. Ahır geldi. Üretimde mutfak geldi. Bak bu mutfak da önemli bence. Bu mutfağı peki atabiliyor muyuz abi şöyle? Arazi çok engebeli diyor. Nasıl engebeli ya? Nasıl engebeli diyebilirsin lan buraya? Nereye geldik abi? Nereye kurulmuşuz ya? Şöyle bir yukarıdan dışarıdan gör bakayım. Ulan atılırsın sen buraya. Harbi bir sıkıntı yok yani. Şu anda boşa ağlıyorsun bence. Tam buraya atılıyorsun, buralara atılmıyorsun. Sana yazıklar olsun. Neyse mutfağı oduncunun tam arkasına atayım bari şöyle. Buraya geliş gidişler birazcık sıkıntı olacak gibi ama. Ulan tam şuraya oluyordun işte. Haydi buraya atalım seni. Ne istiyorsun? Taş mı istiyorsun? Aşçılığı iyi olan biri var mı acaba? Hayır, bu çatısı için benden hasır isteyecek şimdi. Hasır yok ki. Gıda deposu nerede? Mutfak nerede? Kim dizayn etti lan bu köyü? O geçen bölüm keşfettiğim su kenarındaki yere gidip kurulacaktım abi. Dümdüz alan. Mis gibi vallahi. Hasır istiyor işte. Üstün başın kirli diyor abi. Ne yapayım lan? Ne yapayım üstün başım kirliyse? Elma varmış 5 tane. Ye şunları ya. Durumu kötüleşmiş elmanın niyesi. Oy, elma zehirli miymiş lan? %76 zehirlenmem var şu anda. Bozuk yemek yemek zehirlenmeye yol açar. Sarı kanton ile giderebiliyormuşum zehirlenme etkisini. Sarı kanton var mı bende? Ban otu olmaz mı hocam? Bir de hepsini yedim ha çatır çutur. Gözüm dönmüş. Neyse ben bir yatayım. Al işte dışarıda kar yağıyor. Buraya yine et getirmişler, güzel. Benim açlığım çok sıkıntı değil. Karşıya gideyim de ben bir hasır toplayayım. Oğlum senin bacakların niye açık lan? Pantolonu indirsene aşağıya. Yukarı doğru çekmişsin. Kapri gibi bir şey giymişsin zaten. Al işte ısınmalısın diyor bana. Soğuk canımı mı azaltıyor lan yoksa? Burada kamış kaldı mı da?
Varmış bari, güzel. Neredeyse bütün kamışları topladım diyecektim de burada daha çok varmış lan. Tamam, bu kadar yeterli olur ya. Hasırsızlıktan şuraları yapamamıştık. Bir yapalım. Şu çanta var ya, çanta beni bayağı rahatlattı. Ha, mutfağa geldik. Şimdi mutfakta kazanda lapalar yapabiliyormuşuz. Üretimim yetmiyor. Benim var ya bol bol üretim yapmam lazım. Turta murta bunlar için de üretimim yetersiz. Üretimi kastırmak için de o sepet yapmıştım ya. Sanırım burada bunlarla uğraştıkça üretimim gelişir diye düşünüyorum. En ucuz maliyetli ne var abi? Ahşap kase, tabak var. Kaşıklar var. Sepetler. Çubuk mu istiyormuş lan sepetler? Sepetleri açayım o zaman ben. Belki sepet iyi paraya da gider. İnce daldan küçük sepeti açabiliyormuş. Buradan lapaları, çorbaları falan açabiliyoruz. Yulaf tanesi istiyormuş. Bunlar çavdar istiyor. Lahana istiyor. Havuç istiyor. Üretim istiyor bunlar. Üretim. Bizde öyle şeyler yok. Ahşap kupayı da açayım. Ha, burada fiyatları da mı yazıyor? Bunlar 4 sikke falanmış ha. Kova 30 sikkeymiş. Çok ucuzmuş lan bunlar. Değmez ha. Bu aktardaki şeylerde aktarı da atacağız. Aktarda pahalıya gidecek şeyler var mı? Lan bunu yanlışlıkla açtım lan. Üstüne iki kez tıkladım diye açıldı. Bunlar da etraftan bir şeyler toplamamı istiyor. Yayın değeri 90'mış. Bir kütük. Bir tane de keten iplik istiyor ama. Taş, ok, çubuk ve taş istiyor. Bıçak yaparım, daha karlı olur. Kuş tuzağı. Taş mızrak var. Taş mızrak. Bir kütük, bir taş, bir de keten iplik. Keten iplik ne lan? Neyse, ben buradan ne basacaktım? Şundan basacaktım. Bundan kaç tane? 5 tane bas bakayım. Benim üretim gelişiyor mu? Abi çok uzun sürüyor ama basman ya. Kupa da basabiliyorum da bakmadım ben. Acaba o ne kadar geliştiriyordu şeyi ya? Üretimim hiç gelişti mi yani? Üretimim şu an 478 gelişiyor galiba. Şimdi şu ahşap kupadan bastığım zaman mesela 478 değil de kaç olacak? Bu çok hızlı basıldı. 483 oldu. Bu iyiymiş. Bundan 9 tane daha bas bakalım. Kaynak harcıyoruz ama yetenek kasıyoruz. Hatta bak şimdi level alabilirim. Ne oldu abi becerim? Bak becerim level almış. Dikiş bilgisi. Aşçılık var. Becerikli işçi. Çiçeklerin dayanıklı daha az. Valla şu dikiş işçisini ver abi. Burada zanaat ustası falan varmış ya. Şunlardan birini açaydım da zanaat ustasına gideydim bari. Aha, demirhane açıldı lan. Valla binalar bir bir açılıyor da. Atacak takat kalmadı o bina. Aktar kulübesini atayım ama. Aktar kulübesi. Buralar çok engebeli diyorsun. Kalbimizi kırıyorsun be. Isınmalısın diyor. İçimiz yanıyor şu an içim. Aktar kulübesi. Seni buraya atayım o zaman ben. Ne diyorsun? Şu araya da yol veririz. Sen şurada şöyle durursun, tamam. Her şeyde taş istiyor arkadaş. Niye bunları atıyorum bilmiyorum. Kullanmayacağım şeyler atıyorum şu anda. Benimkilerin yine malzemesi bitmiş ya. Şu eve attıktan sonra bıçak vereyim özellikle avcıya da. Bize et toplasın. Şu kışı bir atlatın oğlum. Şu kışı bir atlatın. Sonrası bende.
Vallahi aktar kulübesine atıyoruz da bu yeni attığım binalar hep çalışacak adam lazım. Bunları hep bir yerlerden toparlamak gerekiyor. Bakayım. Şuraya atınca evet tamam. Burası da aktar masası. İksirler falan var. Bunları atmıyoruz ama şimdi. Ben ne yapacaktım ya? Benim bir de ahır atmam lazım. Farkındayım. Hadi onu da atayım da bir görev yapmış olayım ya. Ahırı valla şuraya bir yere atacağız. Şöyle atabilirim ahırı tam şunun karşısına. Şöyle döndürüp de. Ahır sen tam, tam şurada olursun ha şöyle. Önüne bakayım bir alan var mı? Önünde az da olsa bir alan var. Şu ahırı da bir yapıştırayım da. Bizimkilere de bıçak falan gerekiyordu doğru. 3 tane bıçak bas da avcıya vereyim. Bir de 2 balta basalım. Hayda, yemek yok demeye başladılar. Öyle şeyler demeyin. Öyle şeyler konuşmayın. Büyük ihtimalle ben parayı yemeğe vereceğim gibi hissediyorum. Burada et var hocam. Et var. Hiç yalana gerek yok yani. Etlerin durumu düşmüş. Bak bozulacak lan bu etler. Niye pişirip yemiyorsunuz oğlum? Hatta ben yiyeyim bak birazını. 8 tanesini yiyeyim bakalım. Bendeki şuraya bir koyalım bakalım bu etleri. 15 tanesi iyi durumda. Şunlar da biraz sıkıntılı. Onlar önce yensin. Benim şu topladığım etleri de ben bir yiyeyim. Közde pişirilmiş mis gibi geldi var ya, kış kış. Ahırda attım mıydı tamamdır. Sonra kendimi zanaatta geliştirebilirim. Burada yalnız o kadar çok çatı alanı var ki benim bütün hasırı yediler ya. Ahırı inşa ettim. En az 15 bina inşa et diyor. 3 tane kalmış inşa etmemize de. Buradan bir tavşan daha gelmiş tuzağımıza. Şu zanaatı az geliştirirsem dikiş evi açılacak. Buna inanıyorum. O yüzden yanıma bol bol kütük alıp gidiyorum. Ağırlıktan yürüyemiyorum yalnız. Ne var lan üzerimde o kadar? 30 tane kütük varmış pardon. Bende şu anda bastığım kupalar var ya, fiyatı 4 abi kupaların ya. Rezalet yemin ediyorum. Şundan basabildiğin kadar bas. Bak ne oldu abi şimdi? Bir şey açılmış da daha bildirimi gelmedi herhalde. Şöyle bir yürüyeyim de gelsin. Yok yine gelmedi. Sanki teknolojide bir şey açıldı gibi. Ama demirhaneyi mi gösteriyormuş? Bakır çapalar falan var abi. Bakır çapalar. Bakır külçesi falan istiyor. Bunları nereden bulacağız hocam? Bakır mızrak. Dikim evine az kaldı, az kaldı. Ne kadar kaldı abi? 60 oldu. Yok çok da hızlı artmıyormuş. Biraz daha üreteyim en iyisi mi? Kalasları ver. Bunlarla kova yaparım. Tükleri ver. Bunları da artık kupa yapacağız. Bütün kütüğümü harcıyorum yalnız. Birazdan bir şey inşa etmem gerektiği için etraftan manyak gibi ağaç keseceğim. Şunları bir götüreyim de satayım bari ya. Kardeş ne yapıyorsunuz burada?
How is life products here?
Sendeki para iyice azaldı da benim şu ahşap kupaların hepsini alsan 602 mi ödüyorsun lan? Of. Kovayı da satabiliyorum da kovayı satmayacağım. İnce daldan küçük sepet. Bundan da 7 tane satayım, 73. Parayı 2000 yaptık yalnız ha. Mezara götüreceğiz parayı. Sağ kalımım level atladı yalnız. Bir bakalım ne getiriyormuş. Koşarken enerjimiz daha az azalsın. Belli ki bazı yerleşkelere koşarak gideceğiz çünkü. Ne üretebiliyorsak üreteceğiz şimdi. Mesela sepetten 15 tane üret. Şurada bozulmaya yakın olan etler varsa onları bana ver de onları ben yiyeyim ya. Bende de su dolu kova vardı, onları da bırakayım bizimkiler içsin. Şu etleri yiyeyim de bir yatayım bari.
Hadi bakalım. Yarın ola hayrola. Nasılsınız? Ortalık kardan bembeyaz olmuş. Çalışmaya devam, çalışmaya devam. O dikimhaneyi açacağız. Tamam, bunları ben bir satmaya gideyim şu karşıya. Sudan geçmeye korktuğum için şu ilerideki köprüyü kullanacağım. Karşıya gidiyorum. Şu yandaki köydeki eleman da para bırakmadık. Adam da evine para götürsün. Hop şurada bir kartal gördüm ama uçuyor ya. Selamlar ablam, ne yapıyorsun? Ne yaptın? Enişteyle kavga mı ettin?
How can I?
Sana ben şimdi kupa satacağım. Tamam mı? Ondan sonra sepet satacağım. Senin parayı alacağım. Benim parayı kaç yaptık şimdi? 2746. Temiz.
Goodbye.
Haydi bay bay. Yavrum sen niye odun toplamıyorsun ha? Alruna ne oldu, senin neyin var? Kendine iyi bir avcı diyormuşsun. Bahse girerim ki ben senden daha iyiyimdir. Ne dersin, bir av kapışması yapalım mı? Dostça geçecek. Belki de hanımefendi benimle bir iletişim kurmak için böyle yollar deniyor. Olabilir. Hadi bakalım dedim. Tam 5 saatim vardı. Yapma be yavrum. Ne 5 saat? İşimiz gücümüz var ya. Şurada üretim yapmaya çalışıyoruz. Kendimi şu zanaat konusunda geliştirmeye çalışıyorum. Bana diyorsun ne diyorsun? Neyse ne. Ne yapacakmış söyle. Tavşan veya geyik avlamamı istiyor. 4 tane. Tamam. Bukları bırakayım da. Tavşan geyik varsa eğer avlarım. Belki de kadın aç. Korktu bana söylemeye. O yüzden böyle numaradan yarışma marışma diyor. Aslında yemek arıyor. Tavşan yok da şurada bir yerde geyikler vardı ya. Şurada gördüm bir tane geyik. Hatta 2 tane. Muhtemelen 2 vuruşta ölüyorlar. Vurdum mu peşinden koşmam lazım. Bak bir vuruş attım. Ok üzerinde saplandım. Bak okum sayılı çünkü geyiğim. İkinciyi de yedi, ölmedi. Üçte de ölmedi. Okumu yere düşürdün ama olmaz. Diğer oklarım nerede benim? He? Tamam bu birdi. Alruna'ya bir dersini vereyim falan diyormuş. Şöyle yanaşalım. İyice bir germek lazım tabii oku. Oy kafadan direkt mi öldürüyordu lan? Onu bilmiyordum ha. Kafadan direkt öldürüyorsa. Aynen. Usta oldum abi anda. Şurada bir geyik daha var. Mermim bitmiş. Şundaki okumu geri alabilir miyim? Yok olmadıysa. Okum yok oldu mu ya? Dur bakayım. Bunun o zaman tam kafaya mızrağı attığım zaman yok, yemedi. Tamamdır, geyikleri avladım. Gideyim de postlarını bir neydi lan adın? Barsenal. Bir geyik daha vardı hocam burada. Onu ben yüzmedim yalnız ya. Neredeydi o? Heh şurada. Alruna neredesin? Hı? Selam dedi. Belki şampiyon için verecek bir ödülün vardır. Zorlama bence. Al bu senin dedi. Ne verdi lan? 22 sikke verdi. İyi. İyi iddia et. Ben ne elde etmiş oldum? Bir anda 67 tane etimiz oldu abi. Bir ava çıktım geldim köyü besledim resmen. 12 tane de derimiz olmuş ki bu da iyi. Geyik kafatası var 4 tane. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Kelle paça yaparız. Aha zanaat seviyem gelişti. Dur bakayım. Burası açıldı mı açılmadı. Çok az kalmış ama açılmasına. Aşırı az kalmış. Kütük var mı? 5 tane. Ver abi hepsini.
Halledeceğiz şimdi. Açacağız hepsini. Ahşap kupa. Bunları bir satacağım birazdan var ya, çok fena para kıracağım yalnız. Sonunda dikim evi açıldı. 2 saattir uğraşıyorum abi burada. Kaç tane şey craftladım var ya. Şu açılsın diye niyeyse bilendim böyle buna. Sonunda açıldı. Ablam bir dakika, kusura bakma çarptım ama. Arazi engebeli diyor ya. Tam şurada bir yere atabiliyordum ben. Ha bak, böyle atılıyorsan seni tam şuraya atalım. Sen çok kaynak istiyorsun ama. Zanaatımız da sonunda gelişti. Şunu aç abi. Daha az yakmalık odun tüketmek için yalıtım yapı açalım. Daha sonra buradan usta terziyi merziyi araştıracağım çünkü. Ha, bir tane daha var mıymış zaten, tamam. Dikim evinde %10 daha hızlı üretim yapayım. Zanaatta bak, dikim evinde bir sürü şey açıldı. Kürklü pabuçlar açıldı. Kalın deri eldivenler, bohçalar, keseler, çuvallar. Bunları da basarız. Evet, dikim evini de attık abi. Burada da bayağı kapşonlar, mapşonlar, pabuçlar falan var. Kürklü pabucu yapmak için deri ve kürk istiyor ki bunları hallederiz ya. Kalın deri eldiven için keten iplik istiyor. Keten ipliği bulmak bir sıkıntı olabilir şu an bizim için. Nereden yapacağız bilmiyorum ama. Neyse güzel. Gideyim de bir yatayım bari. İlkbaharın eli kulağında. Yeni açan çiçekler ve yeşil renkler herkesin içine huzur dolduruyor. Güzel. Ortalık bir yeşillenmiş. Kışı atlatmış olduk. Bu bölüm kışı atlatalım diye bekledim. Bayağı bir uzun sürdü ama olsun, kış bitsin istedim. Bir de bayağı zanaat, yani köydeki işleri yaptık biraz. Evet, vergiler. Kale muhafızına gidip vergileri verecekmişiz. Ne kadar vergi var şu anda ödemem gereken? 246 mı? Öderiz ya. 30 tane bina basabiliyorum. Keyifler artışta. Şuradan ok basarım diğer bölüm. Şu craftladığım malzemeleri satarım ki çok iyi para gelecek diye düşünüyorum. Bende zaten 2768 var. Ve diğer bölümde köyüme bol bol eleman almam lazım. Artı bol bol tarım yapmam lazım. Bina dikemeyeceğim alanlara bol bol tarım yapayım ki buğday falan gelsin. Sonra mutfağa birini atarız. O da yemek pişirir. İşler yavaştan bir tıkırında dönmeye başlar, değil mi tavşan? Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer bölümde görüşürüz.